Cadence'den herkese merhaba. Cadence Craft YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere çatlatma ürünlerinden bahsedeceğim. Çatlatma ürünleri Step bir ve Step ikiden oluşur. Step bir yüzeye homojen bir şekilde uygulandıktan sonra seçtiğiniz çatlatmanın Step ikisinin kullanımına göre yüzeye uygulamanız gerekmektedir. Uygulama bittikten sonra kendi halinde kurumaya bırakılır ve daha sonra çatlama beklenir. Kuruma sağlandıktan sonra yüzey çatlamış olur. Çatlatma ürünleri polyester, ahşap, cam, tuval ve benzeri tüm yüzeylerde uygulanabilir. Çatlatmalardan ilki boya çatlatma. Step biri boya çatlatmanın kendisidir. Seçtiğiniz yüzeye homojen bir şekilde sürmeniz gerekir. Daha sonra Step iki olarak bir akrilik boya seçmeniz gerekiyor. İsterseniz Style Matte, isterseniz Premium, isterseniz cam yüzey ise cam boyaları. Bu ürünleri Step iki olarak çalıştırıp yüzeyde çatlatma sağlayabilirsiniz. Cam yüzeyde uygulama yaparken cam boyaları seçilebilir. M D F, ahşap, tuval ve benzeri yüzeylerde uygulama yaparken Premium ya da Style Matte akrilik boyalar seçilebilir. Bu boyalara muadil olarak Hibrit Multisurface boyayı önermiyoruz. Hibrit Multisurface boya tüm yüzeylerde tutunma özelliğine sahiptir. Boyanın içeriği özel formülasyon olduğu için biraz sertlik içerir. Bu yüzden de boya çatlatmayla kullanımı önerilmez. Diğer akrilik boyalarımızı seçebilirsiniz. Önemli olan bir diğer nokta ise Step iki olarak boyayı kullanıyorken fırça darbelerini tek şekilde, tek darbe olarak uygulamanız. Boyayı bir kez sürdüğünüz yere tekrar fırçayı değdirmemeniz gerekmektedir. Yoksa çatlatma kısmı bozulabilir. Tek darbe şeklinde yüzeyi tamamen boya ile kaplayıp çatlama için bekleyebilirsiniz.
Boya çatlatmadan sonra Crackle Varnish resim üstü çatlatma ürünümüz var. Bu ürün de yine Step bir ve Step ikiden oluşur. Kutunun içerisinde bir ve ikiyi bulabilirsiniz. Birinciyi homojen bir şekilde yüzeye uyguladıktan sonra Step ikiyi de yine homojen bir şekilde fırçayla yüzeye uygulamanız gerekir. Daha sonra kendi halinde kurumaya bırakırsınız. Step bir ve Step ikiyi uyguladığınız yüzeyde çatlatma sağlandıktan sonra çatlakları belirginleştirmek için resim üstü çatlatma üzerinde yağlı boya kullanmanız gerekmektedir. Yağlı boyayı yüzeye sıkıp bir bezle yüzeye iyice yedirdikten sonra fazlasını alıp çatlakları belirginleştirebilirsiniz. Zeminde pirinç kağıt ve benzeri tüm resimler kullanılabilir. Üzerine mozaik çatlatmayla resim üstü çatlatmayı çalıştırabilirsiniz. Üçüncü ürünümüz mozaik çatlatma. Mozaik şekilde çatlaklar gösterir. Bu ürün de yine Step bir ve Step ikiden oluşur. Step biri uyguladığınız yüzey üzerinde Step ikiyi de homojen bir şekilde sürdükten sonra doğal halde çatlamaya bırakırsınız. Yine çatlakların belirgin olması için su bazlı tüm ürünlerle yüzeyde renklendirme yapabilirsiniz. Önerebileceğim en güzel ürün Dora Wax ya da su bazlı parmak waxlardır. Bunları ister parmağınızla ister kes kullan süngerle yüzeyde uyguladıktan sonra çatlakların arasında rahatlıkla renklendirme yapıp ortaya çıkarabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi bu ürün de şeffaf bir üründür. Altta hangi uygulamayı yaptıysanız onu gösterir. Yüzeydeki çatlaklar mozaik şeklindedir. Bir diğer çatlatma ürünümüz, yani dördüncü çatlatmamız krokodil çatlatma. Krokodil boya çatlatmadır yine. Bir de bunun rölyef çatlatması var. Rölyef çatlatması da boya çatlatması da Step bir ve Step iki ile çalışır. Öncelikle krokodilin boya kıvamında olanından bahsetmek istiyorum. Yine Step bir ve Step ikiden oluşur. Step biri yüzeye homojen bir şekilde sürdükten sonra Step ikiyi de homojen bir şekilde sürmeniz gerekir. Daha sonra doğal kurumada çatlamaya bırakırsınız. Çatlama sağlandıktan sonra herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmaz. Çünkü bu ürünün Step ikisi renklidir. İstediğiniz bir renkle yüzeyde rahatlıkla bu şekilde çatlatma yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz yeşil rengi. Yanındaki de rölyef çatlatması. Onu da aynı şekilde Step birini yüzeye homojen bir şekilde fırçayla sürdükten sonra Step ikisini spatula ile uygulamanız gerekiyor. Pasta kreması kıvamında Step ikisi vardır. Yine renkleri mevcut. Yüzeyde spatula ile hareket edilir. Çünkü rölyef pastadır. Krokodil rölyef çatlatma diye geçer. Burada gördüğünüz krokodil rölyef çatlatma, burada gördüğünüz krokodil boya kıvamındaki çatlatma. Şu ana kadar anlattığım ürünlerde Step ikide renkli olan bir çatlatma yoktu. Sadece boya çatlatmada seçtiğiniz akrilik renklendirme yapıyordu. Diğerleri transparan, yüzeyde uygulama yaptığınız rengi yansıtan çatlatmalardı. Burada anlattığım krokodil rölyef çatlatma ve krokodil boya çatlatmanın Step ikileri renklidir.
Diğer anlatacağım çatlatma ise örümcek çatlatma, şeffaf örümcek çatlatma diye geçer. Yine step bir yüzeye homojen bir şekilde uygulanır. Step ikileri renklidir. Yine step biri yüzeye homojen bir şekilde sürülür. Daha sonra seçilen ikinci renk yüzeye dökülüyorken fırçayla aynı şekilde yürütülerek homojen bir görüntü sağlanır. Kurumaya bırakılır ve çatlaması beklenir. Şeffaf örümcek çatlatma elde edilir. Yani dağınık bir şekilde bir çatlaklık oluşur yüzeyde. Alttaki zemini kapatmaz. Transparan, renkli bir çatlatmadır. Farklı renklerde bir arada kullanılabilir. Son olarak sizlere tekstil crackle'dan bahsetmek istiyorum. Tekstil crackle'da yine step bir ve step ikiden oluşur. Step biri çatlatma yapmak istediğiniz kullanılabilir, boyanabilir tüm kumaşların üzerine sürebilirsiniz. Step biri sürdükten sonra Step ikiyi isterseniz fırçayla, isterseniz spatulayla, kıvamı rölyef ve boya kıvamı arasındadır. İsterseniz stencil üzerinden uygulama yapıp kurumaya bıraktıktan sonra çatlatma sağlanabilir. Bunu çatlatıyorken biraz fön tutmanız tavsiye edilir. Aynı şekilde resim çatlatma da fönle çatlatma hızlandırılır. Kendi halinde çatlamaya bıraktığında süre uzayabilir. Bu yüzden fönle yardımcı olabilirsiniz. Tekstil çatlatma için kumaş boyaları videosunda detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Cam yüzeylerde çatlatma için yine cam boyaları videomuzdan yararlanabilirsiniz. Bu videoda anlattığım ürünler C E ve N yetmiş bir Avrupa normlarına uygun sağlığa zararlı madde içermeyen ürünlerdir. Boyalarımızla ilgili çalışmalarımızı görmek için bizleri Cadence Craft sosyal medya hesaplarından takip edip kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi bu ürünlerle ilgili uygulama videosunu izleyebiliriz.